Yapanınız en son yiyecek.
Dur.
Neymiş?
En son yiyeceğim.
Su vereniniz en son içsin.
Bu da evini, evinin meşhur evinin önünün beyaz taşları.
Hayır. Önce su içecek kişi cemaate ikram edecek önce suyu.
Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldiniz.
En sonunda kendi işi çıkmış.
Kemal Bey balkonda. Merhaba Kemal Bey.
Merhaba Molla Bülent.
Afiyet olsun efendim.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Emirim afiyet olsun.
Oo, Allah.
Musa Bey afiyet olsun.
Çok naziksin valla.
Nasıl?
Çok lezzetli yapmış. Ali'nin eline sağlık.
Sağ olsun Ali Bey'in ellerine sağlık.
Allah ziyade eylesin.
Teşekkür ederiz.
Çok harika, nefis bir ızgara yedik.
Ee, geçmişler ruhu şad olsun. Dedesinin kemikleri yumuşasın.
Yumuşak, yumuşak kemikli dede derler valla.
He.
Onun şeyi var da esprisi.
Yumuşasın kardeşliğim ne demek? Afiyet bal şeker olsun.
Eyba dedenin kemiklerini bir yumuşatalım Ali dede be.
Kimi?
Eyba dedenin.
Yumuşatalım.
Yumuşatalım abi. Ali Bey evet kendi etini sopasıyla hizmet, hizmet ederek
Ali ekmeğin en asıl en güzeli bu ekmek. Bu taş ekmeği değil mi bu?
Taş ekmek.
etini kızartıyor.
O öbür ekmekler alıyorlar bazen ikramla falan geliyor da bu bu kadar lezzetli değil ya.
Hemen hemen yemeğe hazır vaziyete getiriyor.
Abi öteki ekmeği adam bazen pasta gibi çıkartıyor.
Afiyetle yiyecek Ali Bey.
Bazen hiç çıkartamıyor.
Heh. Evet.
Öyle mi?
Evet abi.
Bazen inanır mısın ekmek mi yiyorsun, pasta mı yiyorsun, börek mi yiyorsun, çörek mi yiyorsun bilemiyorsun.
Aynı.
Yok abi.
Bir de bakıyorsun hamur gibi çıkıyor.
Evet.
Bu çok güzel bu Ali. Harika bir ekmek ya.
Bunda bazı sert çıkıyor sağ ol.
Ali Bey e, biraz undu.
Altı sert olur yani. Taş ekmeği ya. Mecburen altı şöyle kalın olur.
Ali Bey, birincisi undan da fark eder. Ben sattığım için. En iyi un bazen şey çıkardı, bozuk çıkardı. İkinci birin, ikinci kalite şeyden iyi çıkardı.
Ekmeği yok lan kapat.
Bir de e, işçilerin yani e, hamuru mayasından bir şey diyorlar, geç mi yapıyorlar? Ondan da fark ediyor.
Yaylayı da çekeceğiz daha.
Ha, yandan kapatıver. Yandan kapatıver abi.
Üzerine iyi çay giderdi be.
Çok iyi çay var.
Giderdi.
Olur.
Ali Bey, Ali Bey afiyet olsun.
İçeriz.
Eğer geç kaldık demezseniz yaylada demleyebilirim.
Tamam.
Yaylada, yaylada içelim.
Biz sevmeyiz de Musa'ya çay içirelim bir yerde. Neler olursa.
Ali Bey nasıl olmuş kendi yaptığın?
Benimki güzel geldi ama sizinkileri bilmem.
Çok hoş, ellerine sağlık. Çok hoş olmuş. Gerçekten güzel bir şey.
Şu ızgaranın şeyi.
Sofi.
Bu tabii.
Kardeşim şurada sana bir yer yapsak be.
Oraya bir yer yap bu aç paylı oradan
Oo.
Hı?
ya. Bagajdan.
He?
Bagajdan.
Heh. Sağ olun.
Oradan olmuyor.
Alır alır.
Şeyde takılmış camla.
Camlar takıldı abi. Şu ya işte bak şurada tek penceresi görünüyor bak.
Camlarda hemen de pencerelerde.
Ha ha tamam tamam.
Gördün mü?
Gördüm. Selamünaleyküm.
Tamam gelebilirsen biz buradayız.
Aleykümselam. Kolay gelsin hocam.
Oy.
Ee, gel bak işte.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Bi- bitti bitti.
Çay içmeye köye gidiyoruz, hadi gel.
Hadi görüşürüz.
Hangi
Cam.
Tamam.
Ağacına.
Şey çalışıyorum ya.
Ver ver ne istiyorsa ver şu an.
Bitti sa vakit bitti oğlum. Saat on sekiz altı.
Gaz benzin ne istiyorsa ver.
Tamam.
Gaz benzin ne istiyorsa ver.
Şey e, Mehmet Yanıkoğlu'nu al gel, tamam mı?
Vereceğim.
Sonra ben gelirim de bilmiyorum artık.
Ya onu da aldı gel işte.
Söz vermiyorum da gelmeye çalışıyorum.
Ha.
Çünkü bugün Ramazan programı çıkartacağız.
Terleri de çıktı mı yüzündeki terler de çıkıyor mu?
Hı.
Ali abininkinin onda biri.
Tamam mı?
İnşallah.
Bu şey mi?
Ya bak sensiz çıkartacağımız, sonra bugün dün orada koyda söylediğin laf yanlışmış.
Mozaik tozu mu de?
Hangi?
Ben emirin verdiği sözü tutmam lafı isyana giriyormuş.
Yanlış tamam ben yanlış. O zaman biz de aynı yanlışı yapalım gibi dedim ben. Yanlış oldu işte.
Ha. Ee, bir de şu ikinci, o zaman sensiz çıkartacağımız plan ve projeyi sen gelmesen dahi kabul ediyor şimdiden.
İnşallah.
Mecbur kabul edeceksin, emir altına imzayı atacak.
Hadi Allah'a ısmarladık. <laughs>
Ne söyle?
Bir ola kalmıştı. Bak ne güzel olmuş. Beyaz olsa belki bu kadar güzel olmaz.
Köyde olaydı, köyde olaydı.
Olmaz.
Ne şöyle bir yerimiz köyde olaydı.
Ali burada oturacaksınız.
Kendi başına.
Biraz ilerle üzerine çekelim.
Ha.
Burada koy işte bu dostun da sağ göçer.
Biraz daha. Ha tamam.
Yani
Köye yapa kalmış Hasan babam, ne yapalım?
herkes göçer.
Değil mi Ali abi?
Şöyle köye
Buraya göçer koy ya.
Maşallah
yapaydık onu.
Ev koleksiyonu mu yapacağız?
maşallah.
Heh, şimdi oldu.
Ay.
Şu ev evladiyelik.
Evet.
Şöyle.
Otur. doksan dokuz sene otur işte. Allah nasip etsin, ömür versin, sağlık versin.
Maşallah.
Amin.
Lan Ali abi nazar değer böyle ya.
Maşallah, yok yok.
Maşallah maşallah.
Yani her şimdiden sonra her yapılan şey güzelleştirecek.
Yüzüküm abi kelimatillahi tammetin.
Cam takılsa da.
Çık.
Bunlara ne de bakmak şimdi.
Burada ne var? Çık.
Evet.